Merhaba sevgili öğrencilerim. Cümle bilgisi, diğer ismiyle cümle türleri konumuzun ikinci testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Yapılan açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisi olumlu cümle değildir? Olumlu cümleler yargının gerçekleştiği cümlelerdir ve bu cümlelerin yükleminde olumsuzluk bildiren herhangi bir ek veya sözcük bulunmaz. Yerli ve yabancı tanıklıklar geçmişi canlandırdıkları için bu tür kaynaklarda çok önemli. Önemli sözcüğünde herhangi bir olumsuzluk ekim sözcüğüm yok. Olumlu bir cümledir. Hiçbir büyük mutfak sıfırdan ortaya çıkmaz. Hiçbir büyük mutfak sıfırdan ortaya çıkmaz. Çıkar sözcüğünün olumsuzu nedir? Çıkmazdır, değil mi? Burada olumsuzluk ekim var. O zaman bu anlamına göre olumlu bir cümle değildir ve cevabımız B şıkkıdır. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin yerine göre diğerlerinden farklı? Yüklemin yerini soruyorsa, yüklemim sondaysa kurallı bir cümle. Yüklemim sonda değilse, başka bir yerdeyse devrik. Eğer yüklemim yoksa da eksiltili bir cümle diyoruz. Zaman içinde İsmail Bey aradan çekilip beni kütüphanelerini satmak isteyen emekli subaylarla buluşturmaya başladı bir süre sonra. Buluşturmaya başladı yüklem. Benim yüklemim ortada bir yerde devrik. Her tarih sevdalısı kitap koleksiyoncusu olmasa bile toplayıcısıdır. Toplayıcı olması yüklemim sonda kurallı. Çoğunluk iddiasız, düzensiz ve bir şekilde anlık kararlarla kitap satın alırken gerçek koleksiyoncular ise iddialı ve bilinçli bir büyük hedef ve plan çerçevesinde kitap satın alır. Satın almak yüklem sonda kurallı. Benim kitap koleksiyonculuğunu hikayem 1992'de İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde yüksek lisans yaparken başladı. Yüklemim sonda kurallı. Diğerlerinden farklı olan A şıkkım oldu ve cevabımız da A şıkkıdır. Üçüncü sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerden hangisi basit yapılıdır? Yani içerisinde tek yargı, tek yüklem var, fiilimsiye yer verilmemiş. Herkes yazma eserler toplamak istiyor. Makmek benim burada isim fiilim. Fiilimsim varsa birleşiktir. Eledim. Bu tür kitaplar piyasada fiyatları ucuz.
Herhangi bir fiilimsim yok. Tek yüklemim var. Son nesil Osmanlı subayları yaşlandıkları için yavaş yavaş ölmekte. Tık tık fiilimsim var. Birleşik. İyi bir koleksiyon kurmanın tam zamanı derdi. Burada ise yine bir fiilimsiye yer verdiği için ve başkasının cümlesine yer verdiği için birleşik bir cümledir. Basit yapılı olan ise B şıkkıdır ve cevabımız da B şıkkı olur. Geldik dördüncü sorumuza. Bu cümle için hangisi yanlıştır demiş. Toplam uzunluğu yaklaşık 22 kilometre olan İstanbul'un surları Doğu Roma ve Osmanlı başkentlerini yüzyıllar boyu koruyan Avrupa'nın en uzun savunma hattı özelliğini taşıyan tarihi bir miras. Bakalım, biçimce olumlu, anlamca olumsuz bir cümledir. Biçimce olumlu ama anlamca olumsuz olması için herhangi bir olumsuzluğa dair bir şey var mı? Anlamına göre olumlu, kesinlikle. Yüklemim sonda olduğu için kurallı, fiilimsi barındırdığını koruyan en an ekiyle, taşıyanla, olan ekleriyle görebiliyorum. Ama anlamca olumsuzluk göremiyorum. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuza geldik. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi basit, olumsuz, kurallı isim cümlesidir? İlk önce isim cümlesi olduğunu bulalım. Başlamak diye bildiğim için fiil, almak diye bildiğim için fiil, kitaplarıydı ve yok isim cümlesidir. Tamam. Basit olması o cümlede tek yüklem ve fiilimsinin barınmamasıdır. Hem C'de hem D'de benim zaten bir fiilimsim ya da farklı bir yüklemim yok. Ve olumsuz olmasını istiyor. Ama asıl gayem Latin harfli eski baskı askeri kitaplarıydı derken olumsuzluğa dair bir şeyim yok. Ama benim burada yüklemimin kendisi olumsuz. Basit. Yüklemim sonda olduğu için kurallı ve bir isim cümlesidir. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Altıncı sorumuza geldik. Bu cümle için hangisi yanlıştır demiş. Baksı Kültür Sanat Vakfı bu kez müzik arkeolojisine girişiyor ve Bayburt Halk Müziği projesini hayata geçiriyor. Öge dizilişine göre düz. Düz demek kurallı demek. Kurallı demek yüklemin sonda olması demek. Yüklemlerim iki ayrı cümlem var ama yüklemlerim hep sonda olduğu için kurallı mı? Evet. Yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Girişmek ve geçirmek diyebildim. Mekmak eki getirdim. Bir hareket var, fiil cümlesidir. Yapısına göre sıralı bir cümle. Şimdi iki ayrı cümlem var ama bu iki ayrı cümlem bağlaçla bağlandığı için yapısına göre bağlıdır. Eğer virgülle bağlansaydı sıralı olurdu. Anlamına göre ise olumludur. Yüklemlerimizde olumsuzluk ifade eden bir şey yoktur.
Yanlış olan ise 3'tür. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur. 7. sorumuza geldik. Yapı bakımından özdeş olanları sormuş. Önce çarşıyı bir turlar, ardından rahmetli İsmail Akçay'ın Nihal Kitabevi'nde çay içerdim. Turlardım, çay içerdim. İki ayrı cümlem var ve virgülle ayrıldığı için sıralı mı? Sıralı. Okuldan beri kütüphanem vardı ve düzenli kitap alırdım. İki ayrı cümlem bağlaçla bağlanmış, bağlı bir cümle. Ama belirli bir büyük hedef doğrultusunda planlı ve listeli kitap toparlamaya o tarihte başladım. Fiilimsim olduğu için birleşik. Her üniversiteye gittiğimde Sahaflar Çarşısı'na uğrama alışkanlığı edinmiştim. Dık da dikte gittiğimde derken fiilimsime yer verdiği için birleşiktir. Bir sıralı, iki bağlı, 3 ve 4 fiilimsi aldığı için birleşiktir. O zaman 3 ve 4 yapı bakımından özdeştir ve cevabımız D şıkkıdır. 8. sorumuza geldik. Bu cümle ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlış bir açıklamadır? 7 yıl süren bilimsel çalışmalar ve AB ile yürüttüğümüz görüşmeler sonunda arkeoloji bilimini yükseltmek, Türk Arkeoloji Ekolü'nü oluşturmak amacıyla kurulan enstitü, Türk ve İslam arkeolojisini odağına alarak ülkemize özgü arkeoloji ve kültürel miras anlayışını oluşturmayı amaçlıyor. Bakalım, yüklem sonda kullanıldığı için kurallı mı amaçlıyor? Yüklem sonda düz, yani kurallı bir cümle doğru. Tek yargıdan oluştuğu için basit bir cümle. Şimdi yürüttüğümüz, oluşturmak, kurulan, alarak, anlayışını oluşturmayı, bunların hepsi fiilimsi. Fiilimsi varsa basit bir cümle diyemem, birleşik bir cümledir. Yüklemin sözcük türü fiil olduğu için cümle fiil cümlesi, amaçlamak diyebiliyorum, mekmak getirebildim fiil cümlesi. Yüklemde bildirilen yargı gerçekleştiği için olumlu bir cümledir, doğru. Ama yapısına göre basit değil, birleşiktir. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. 9. sorumuza geldik. Demiş ki bu cümle ile ilgili öğrencilerden açıklama bekleyen öğretmene aşağıdaki öğrencilerin hangisinin yaptığı açıklama doğru değildir? Cümle bilgisi konusunu anlatan Ferit öğretmen şu cümleyi söylemiştir. Laboratuvarın nitelikli bilimsel araştırmaları yürütme misyonunun yanı sıra restorasyon ve konservasyon birimleriyle çalışarak mevcut altyapıya katkıda bulunması da amaçlanıyor. Ferhat demiş ki, içerisinde bağlaç bulunan bağlı bir cümledir. Her gördüğüm bağlaçta bağlı bir cümle diyemem. Cümleyi bağlaması lazım. Cümleyi mi bağlamış? Hayır, kelimeleri bağlamış. Ben bağlı diyemem.
Leyla öge dizilişine göre kurallı demiş. Yüklemim sonda olduğu için kurallı. Fiilimsi bulunduran birleşik yapılı mı? Bakalım fiilimsim çalışarak derken, bulunması derken fiilimsilerim olduğu için birleşiktir. Şirin demiş ki anlamına göre olumludur. Olumsuzluk ekim sözcüğüm olmadığı için olumlu. Ama bağlı bir cümle diyemiyorum. Çünkü bağlacımın cümleleri bağlaması lazım. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. 10. sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşısındaki kutucukta yapılan açıklama yanlıştır? Anadolu'nun eski medeniyetlerinden, Orta Asya'dan, Bizans'tan, İslam dünyasından gelen etkileriyle eşsiz çeşitlilikte, incelikte bir mutfak ortaya çıktı. Olumlu mu? Evet. Birleşik yapılı olduğunu fiilimsimden gördüm. Ortaya çıkmak diyebildiğim için de fiil cümlesi. Bugün hala yediğimiz simidin tarihi Hititlerin halka şeklindeki ekmeklerine uzanır. Adını da Asur dilinde beyaz un anlamındaki samidu sözcüğünden alır. İki ayrı cümlem var. Virgülle ayrıldı, sıralı, olumlu mu? Olumlu. Lokma Romalılardan, börek Orta Asya'dan, yahni İran'dan, pide Bizans'tan, yastık kadayıf Abbasilerden mirastır. Olumlu bir cümle mi? Evet. Fiil cümlesi mi? Mirastır. Mirasmak diyemem değil mi? İsim cümlesi. Birleşik mi peki? Birleşikliğe dair herhangi bir fiilimsim de yok. Bu yüzden yanlış olan cevabım budur ve sorumuzun cevabı da C şıkkıdır diyoruz sevgili öğrencilerim. Cümle bilgisiyle ilgili ikinci testimizi de sonlandırmış bulunmaktayız. Diğer testlerimizin soru çözümünde görüşmek üzere.